Merhaba arkadaşlar. Yine if, else ve else if ile ilgili son uygulamamızı yapacağız. Bunda arkadaşlar olumsuzluk not 2'nin nasıl kullanılacağını göstereceğim. Index.php oluşturuyorum tekrar ve PHP taglarımı her zamanki gibi oluşturuyorum. Şimdi not eki arkadaşlar mesela şu şekilde olur. İşte if dedim, bir parantez açtım. Mesela rakam dedim, gelen bir veri. Bunun için arkadaşlar mesela eşittir eşitse 1 2'ye dediğimizde şunu çalıştır diyorduk. Şimdi arkadaşlar not eki getirmek için şuraya yazıyoruz. Değilse, yani buradaki ünlem değil anlamında not eki getirir. Rakam değilse eşit 2'ye, yani 2'ye eşit değilse şunu yaz anlamındadır. Mesela rakam dediğimiz diye bir tane rakam diye değişken oluşturalım ve bunun içine arkadaşlar 3 yazalım. Ben burada if'te ne dedim? Eğer rakam değilse eşit 2'ye, yani 2'nin dışında bir şey ise arkadaşlar echo diyelim. Rakam değişkeni 2 değil diyelim. E tuşunda bir sorun var mı? Else diyelim arkadaşlar ve echo diyelim. Buraya tekrar rakam değişkeni 2 diyelim. Bunu çalıştırdığımızda arkadaşlar localhost dersler dediğimde şu Türkçe karakter sorununu tekrar çözelim. Ve rakam değişkeni 2 değil dedi. Gerçekten de 2 değil. Ben buraya 2 yazdığımda arkadaşlar yeniliyorum. Rakam değişkeninin bana 2 olduğunu söyledi. Peki 4 deseydim ne diyecekti? Bakın rakam değişkeni 2 değil dedi. Gördüğünüz gibi. Bu nasıl yazılabilirdi başka türlü? Şu şekilde de yapabilirdik. If rakam eşittir eşitse 2'ye echo rakam değişkeni 2, else yazacağım. Echo rakam değişkeni 2 değil. Dikkat ederseniz alttaki yukarıya, yukarıdaki de alta geçti. Yani yer değiştirdi. Buradaki not eki ile buradaki işlemlerin yerlerini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bir kullanım alanı söyleyeyim. Bir üye tablonuzdan durum ya da rütbe diye bir alan oluşturdunuz. Mesela şöyle diyelim. Rütbe diye bir değişken oluşturdum. Önce şuraya bir açıklamasını yazalım. Rütbelerle ilgili Mesela rütbe eğer 1 ise arkadaşlar user olsun. 2 ise arkadaşlar moderatör olsun. 3 ise arkadaşlar ne olsun? Admin olsun. Daha sonra 0 ise arkadaşlar bu da banlı üye olsun. Rütbe şimdi 1'e eşitledim. Ve burada bir sorgu oluşturacağım. If dedim. Rütbe eşittir eşitse 1'e. Şu şekilde yazalım. 1'e eşitse ne diyecek arkadaşlar? User. O zaman ben rütbe değişkenimi şu şekilde oluşturuyorum. Biraz güzel bir şey yapacağım. Mesela P tagında arkadaşlar user yazdım. Else if diyorum. Else if, eğer bunun dışında bir sorgu yapacağım. Rütbe eşittir eşitse kaç arkadaşlar? 2'ye sırayla gidelim. O zaman rütbe diyorum. P taglarımın yani paragraf taglarımın içinde moderatör diyorum. Ve P tagını arkadaşlar stil atacağım bir tane. Color green diyorum. Yani yeşil renkli olmasını istedim. Hani bunları bilmiyorsanız da sıkıntı yok şu an. Herhangi bir PHP'sel işlem değil bu. HTML kodlar arkadaşlar, belli olsun diye. Else if diyorum arkadaşlar yine tekrar burada. Rütbe değişkeni eğer eşittir eşitse 3'e, o zaman rütbe değişkenim arkadaşlar şu şekilde. Yine bir içinde P tagı bulundursun. Ve buna da admin desin. Ve stil atacağım bir tane. Color diyeceğim. Ve red diyelim. Ve else diyelim arkadaşlar. Zaten bunun dışında herhangi bir şekilde rütbemiz olmadığı için else dedim. Eğer olsaydı hepsini tek tek yazacaktım arkadaşlar. Ve buna da arkadaşlar rütbe diyorum. P tagı içinde arkadaşlar banned diyelim mesela. Banlandığını söyleyelim. Stil atayalım buna bir tane. Color diyelim. Gray diyelim mesela. Şimdi tarayıcımda bunu çalıştıracağım arkadaşlar.
Evet, ben bunları atamışım. Evet, burada yazdırmayı unutmuşum. Echo rütbe diyorum. Ve bu şekilde rütbeyi ekrana yazdırıyorum. Yenilediğimde arkadaşlar user dedi. Çünkü değişkenin 1'e eşit. 2 dediğimde arkadaşlar bakın moderatör oldu. Gördüğünüz gibi. 3 dediğimde arkadaşlar ben buraya admin dedi. Gördüğünüz gibi. 4 dediğimde arkadaşlar banned olarak bana ne yaptı arkadaşlar? Gösterdi. Bu şekilde arkadaşlar, hani çok fazla uzatmak istemiyorum artık if else in kullanımını. Bu şekilde alanlar oluşturabilirsiniz ve bu sizin kontrollerinizi sağlar arkadaşlar. Mesela işte admin ise şu sayfayı göster ya da şu sayfaya yönlendir. Moderatör ise aynı şunu yap. İşte ya da admin değil ise bu sayfadan onu def et gibisinden gibi bir işlem yapabilirsiniz. Mesela onu da yapalım. Hemen küçük bir şey olsun. Mesela adminin numarası kaçtı arkadaşlar? 3. Şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. If diyelim mesela. Rütbe değil ise eşit 3'e, yani admin değil ise arkadaşlar, echo bu sayfayı sadece admin görebilir. Eğer admin ise arkadaşlar echo şöyle bir saçma yazı yazacağım arkadaşlar. Hani sırf uzun bir yazının olduğu görünsün diye. Şu şekilde yazıyı da küçültürsem ve burayı komple kopyalarsam bu şekilde uzun bir yazı yazdım arkadaşlar. Ve else if bloğunun nasıl çalıştığına bakacağız. Şimdi admin olarak tanımladım rütbeyi. Sayfayı yeniliyorum arkadaşlar. Bakın admin ise bir sürü yazıyı ne yaptı arkadaşlar? Rahatlıkla gördü. Eğer admin değilse mesela yani user'sa bakın bu sayfayı sadece admin görebilir dedi. Eğer 2 ise ne olacak arkadaşlar? Bu sayfayı sadece admin görebilir dedi. 0 ise arkadaşlar bu sayfayı sadece admin görebilir dedi. Ne zaman ki 3 olduğunda arkadaşlar else bloğu çalışacak. Yani yazıların olduğu blok çalışacak arkadaşlar. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde if else ve else if bloğunun nasıl çalıştığını, mantığını anladıktan sonra geçebilirsiniz.